Karşılaştığında tam bana göre dediğiniz bir şey söyler misiniz?
Tam bana yani kıyafet olabilir, bir kişi olabilir, yani gömlek türü olabilir, ceket olabilir, pantolon olabilir örneğin.
Karşılaştığımda tam bana göre dediğim bir şey. Yemek olabilir ya, ben yemek diyorum ya, bu tam bana göre, yemeliyim bunu.
Hangi yemek?
Biber dolması.
Saygılı ve efendi olması, temiz kalp yüzlü olması, güler yüzlü olması çok önemli.
Karşılaştığında tam bana göre dediğiniz bir şey söyler misiniz?
Yeşillik, doğal hayat. O başka bir şey yok. En iyisi o. Tatili bile dağda yapıyorum.
Festival?
Gayet güzel, başarılı.
Milkshake.
Yani şöyle bir karşımdaki bir karşı cinse baktığın zaman tam bana göre diyorsun ama ulaşamıyorsun abi. Ya yanında biri oluyor, olmuyor bazen. Özgüven eksik oluyor.
Neden eksik?
Ya şöyle bana bakıyor, bir de ona bakıyor. Kilolu milolu olunca yanaşamıyorsun abi yani öyle oluyor.
Ev olabilir, araba olabilir. <laughs>
Tam bana göre oyun olabilir. Güzel bir oyundur ve tam bana göre derim.
Karşılaştığım zaman tam bana göre. Ya futbola ilgim olduğu için bir krampon falan görürsem tam bana göre derim yani.
Ee, ayak bilardosu.
Ya ben daha çok resimle ilgilendiğim için yağlı boyayı gördüğümde bu tam bana göre demiştim.
Gördüğüm zaman tam bana göre dedim. Abi ben şey tarzı yerleri çok seviyorum, böyle kongre tarzı yerleri, böyle oturmalık böyle konuşma yerleri oluyor ya kocaman. Öyle bir şeyim var hani konuşmak istediğim bir yer falan. Öyle bir şey olabilir belki.
Gürsu Belediyesi'ni gördüğümde tam bana göre diyorum.
Ee, Ankara Festival deriz.
Size göre mi?
Tabii, hepimize göre.
Karşılaştığımda tam bana göre bir şey.
Ne olabilir mesela?
Valla ee, benim bir tane idolüm vardı. Ama o da ee, maalesef üç sene önce kaybettim. Babam.
Allah rahmet eylesin.
O tam bana göreydi işte.
Kesinlikle kitaplar. Yani kitaplar zaten eşittir ben.
Satranç taşları. Bu kadar.
Hangisi mesela?
Şah.
Normalde ben şarkı söylüyorum. Mesela tam bana göre olan şeyler şudur, eğer izninizde olursa tabii. Mesela ben de İsmail K hayranıyım bu arada. İsmim Engin Şahin. Allah belanı versin, Allah seni kahretsin, bana gelen sana gelsin yar. Hayatımı sen mahvettin.
Tam bana göre dediğiniz bir şey söyler misiniz?
Glitter. <laughs> Glitter. E çok şey var, kıyafetler.
Mini Cooper bir araba gördüğümde bu tam bana göre diyorum.
Karşılaştığında tam bana göre dediğiniz bir şey söyler misiniz?
Kaş piercingi olan erkek.
Karşılaştırma tam bana göre. Allah abi sarışın olur, esmer olur. Yani fark <laughs> öyle yani.
Kıvırcık saç diyebilirim belki. Yani ondan bahsediyor musunuz emin değilim ama. Ya kıvırcık saç.
Ben herhangi bir şeyden bahsediyordum ama aklına senin o geldi.
Evet, ex geldiyse demek ki aklıma <laughs> oradan olabilir.
Yani kıyafet, ayakkabı, çanta.
Festival, festival, hep etraf kaptır ritme kendini et dans. Bir arada gençler bizden yana şans. Tam batan bana göre festival. Festival, festival, hep etraf kaptır ritme.